Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gün menüsü yapacağım. Bunu çekeceğim. Misafirim var. Akşam günler günüm var. Gün arkadaşlarım gelecek. Gün menüsü yapacağım. Onu çekeceğim yaptıklarımı. Görüşürüz. Kanalıma abone olun. Beni destekleyin. Teşekkür ederim şimdiden.
Anne, bu hazırlık niye?
Evet. Bu hazırlık niye?
Bu ne?
Bu hazırlık, bu mercimek köftesi yapacağım. Sadece yoğrulacak, ayarladım. Misafirim geliyor. Günüm var.
Bu ne?
Bu lahana çiçeği, pancar çiçeği diyoruz biz. Yani hep yöresel yemek yapıyorum. Bu bizim kendimizin lahana çiçeği.
Hmm,
Dondurmuş dolaba koymuştum. Dolaptan çıkardım. Organik. Bunu kızartacağım. Unlayacağım, soğanlayacağım. Bu asas buna gelelim. Bunu ormandan toplamıştık ve bunun videosunu da çekmiştik. Ee, ondan sonra doğal, organik, katkısız ezeltene dedik biz buna. İçine fasulye kattım. Kavuracağım bunu. Ondan sonra burada sar, bak sarma pişirdim. Sarmam var. Şimdi o ezelteneyi bunda kavuracağım. Soğanını ayarladım. Ayarladım, kavuracağım. Şimdi mercimek köftesini yoğuracağım. Sadece maydanozu doğranacak, yoğrulacak. Maydanozunu, marulunu yudum, ayarladım. Şimdi ne yapacağım? Şimdi birazdan bir elmalı kek yapacağım. Poğaça hamuru yoğurdum. Dinleniyor şuradan, mayalansın. Bunları birazdan çekersin.
tamam.
Şimdi mercimek köftemizin maydanozunu doğrayalım, yoğuralım. Uzun zamandır bir araya gelmemiştik. Covid'den dolayı ara vermiştik. Bir araya gelmeye, toplanmaya. Yavaş yavaş aşılarımız olduğumuz için artık toplanıyoruz. Günümüz vardı. İki yıldır bir araya gelip toplanamadığımız için tekrar başlattık. İlk günü ben aldığım için ben de toplanıyoruz. Her şeyini ayarladım. Sadece maydanozu doğranacaktı. Mercimek köftemin maydanozunu doğrayayım, yoğurayım. Şeklini verelim. Bundan sonra kekini yapacağım. Poğaçama şekil vereceğim.
Mis gibi olmuş. Evet arkadaşlar, ezelkenemizi soğanlı kavurduk. Ezelkenemi sıkıp içine koyacağım. Kavuracağım. Sıkalım. Doğal, organik. Bunu kaç yıldır yapamamıştık. Bu yıl annemle ormana gitmiştik. Ormandan toplamıştık. Yani bayağı bir uzun aradan sonra ilk kez yapacağım. Önceden çok yapardık. İçine kuru fasulye de kattım. Fasulyeli güzel oluyor. Bol soğanlı gene şimdi. Bunu kavurayım. Şimdi kekimi çırpacağım. Kekime şu anda bir su bardağı yoğurt koydum. Bir su bardağı sıvı yağ koydum. Bir su bardağı şeker koydum. İçini önce güzel yine çırpmam lazım. Bu krema haline alsın. Bir içinden sos ayıracağım üzerine dökmeye. Ben mikser kullanmıyorum. Mikseri sevmiyorum. Sürekli elimle çırparım sürekli. Yani biraz zaman alıyor ama güzel oluyor. Böyle akışkan krema haline gelecek böyle. Ondan bir bardak ayıracağım. En son kekim pişince kekin üzerine dökeceğim. Güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, iyicene çırptık. Şimdi ben bir bardak kremasından ayıracağım. Sonra yumurtasını karacağım. Şöyle bak, akışkan bir hal aldı. Çok güzel çırptım. Şekerini erittim. Yumurtasını karmadan bunu üzerine kullanacağım. Bunu ayıralım.
Şimdi yumurtamızı kıralım. dört adet yumurta kıracağım. Çünkü yumurtalar, yumurtalarım küçük. dört tane kıracağım. üç tanesi az gelir. Şimdi yumurtalarımızı güzelce çırpalım. Ondan sonra ununu, kabartma tozunu. Ben içine üzüm katacağım, kuru üzüm. Damla çikolata koyacağım. Üzerine elma dilimi. Elmanın dilimlerini bir kaşık şekerle tarçına bulayacağım. Üzerine dizeceğim. Gösteririm yaptıktan sonra. Şimdi güzelce çırpalım yumurtamızı. Bir, iki. Kabartma tozumu da koyayım. Balıkçı geçeyim. Seda o ne balığı baksana. Balıkçı geçiyi. Temel ne satıyor bak hangi balığı getirmiş. Mahallemizin balıkçısı. Şurada hemen hemen üç, iki, üç bardağına yakın un koydum şu anda. Evet arkadaşlar, biraz kuru üzüm koydum. Şimdi azıcık da damla çikolata koyacağım. Bir az koydum yani çok koymadım. Çok tatlı olmasın diye. Kuru üzüm koydum, damla koydum, damla çikolata koydum. Çok az un ilave edeceğim. Dibine çökmesin unla beraber. Şöyle. Şimdi dibine çökmez. En son spatula ile karıştıracağım. Şimdi bu şekilde üzerine koydum.
Evet, spatulam benim buradaymış. Şöyle alt üst edeceğim. Sadece çok karıştırmayacağım. Havası gitmesin. Evet arkadaşlar, kekimi kalıbıma aldım. Yerleştirdim. Şimdi elmamı soydum, dildim. üç elma orta boy. Bir kaşık şeker atacağım. Karamelize olsun diye. Çok az tarçın atacağım. Göz kararı. Tarçınlı elma güzel oluyor. Şimdi şöyle kekimizin üzerine dizelim. Elmam arttı. Neyse onu ben yerim şimdi. Mis gibi. Şimdi fırınıma yüz yetmiş derece fırınıma vereyim. Güzel kabarıyor. Kabarmaya başlamış kekim. Şekil vereyim arkadaşlar. Başladım şekil vermeye. Ama çok güzel tadı. İki tane yedim. Kahvaltı bile yapmadım, kalktım. Hazırlık yapayım diye iki tane yedim. Güzel. Mercimek köfte meşhurdur. Kısırım meşhurdur. Neyse bir takına kısır yaparım. Yine gelecek misafire. Bu sefer köfte yaptım. Kekim de kabarıyor çok güzel şu anda. Ta karşımda. Görüyorum buradan kabarıyı. İnşallah güzel olur.
Olur olur.
Olur. Ondan sonra poğaçanın şeklini vermeye başlayacağım.
Bu ne kız?
O da fındık. Oturup kalkayım fındık yiyeyim. <laughs> Bakalım kekimiz ne alemde. Aa, yapışmıyor. Evet, güzel.
Elmalar kızarmaya başlamış. Azıcık bir beş dakika daha dursun. Köfteleri yaptım. İki tabak hazır sunuma. Poğaçalarımız fırına girmeye hazır, şekilleri verildi. Şimdi fırına girecek. Arkadaşlar, kekimizin ayırdığımız o bir bardak sosumuzu koyuyoruz kekimizin üzerine. Böyle gezdiriyoruz kekimizden sosunu süslüyoruz. Bu arada az da patates yoğurtlusu yaptım sarımsaklı. Böyle serin serin güzel gidiyor. Şimdi onu nane ile süsleyeceğim.
Ne var o sosun içinde?
Bu sosu bir bardak yoğurt, bir bardak sıvı yağ, bir bardak şekeri çırptım.
Normal şeker mi?
Aha, ne oldu? Bu yani kekin sosundan yumurtasını katmadım. Bunlar çırptıktan sonra ayırdım. Kekin yumurtasını kattım, tekrar çırptım.
Hmm, bir çeşit glazür yaptın yani.
Yani.